Skoda Felicia'nın eski motoru. O bitik olan motor bu arkadaşlar. Onu söktü ustalarımız. Yeni motoru da bitirmek üzereler. Toplamda motorun montaj süresi ne kadar sürüyor?
4 saat.
4 saat.
4 saat.
Yani adam sabah geliyor, aracı bırakıyor. 4 saat sonra sıfır motoru takılı bir şekilde alıyor.
Evet, aynen öyle.
Baskı balata için arabayı bıraksan daha uzun sürüyor. <laughs> Favoritçi Seyfi Usta'ya yine geldik arkadaşlar. Ufak bir baskınla neler yaptığını görelim. Bugün Mustafa Bey'in elinde bir Skoda Favorit var. Mustafa Hocam, bu aracın şikayeti nedir?
Aracın şikayeti marşta sıkıntı var, çalışmıyor, onu hallediyoruz abi.
Marşta sıkıntı var, çalışmıyor, onu hallediyorsunuz. Yani marş dinamosunu tamir mi ediyorsunuz? Sizlere geçmiş olsun. Şimdi Seyfi Ustam'la Metin Ustam burada. Seyfi Ustam, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz yine?
Çalışıyoruz. Devam.
Bu Skoda Felicia mı?
Evet, Felicia.
Sorun nedir usta?
Sonra bu müşterimiz Antep'ten geldi. Motoru bayağı bir eskidiği için motor değiştiriyoruz.
Motor çok eski oldu. Çok mu yağ yakma şikayeti vardı? Neymiş şikayetleri bir duyalım istedik.
Evet, aynen. Hararet yapma, çekiş düşüklüğü, duman atma, üfleme
Yanıktı. Yok yanıktı zaten araç.
Conta da yanıktı diyorsunuz. Yani bu motor değişmeden de çözülebilir miydi?
Artık motor bitmiş. Teknesi ondan yanıyor.
çözülmez. Yani artık aynen son demine kadar gelmiş.
Bundaki sorun çözülmez diyorsunuz. Anladım. Motor artık bitti. Şu sıfır motoru da bir görelim. Sıfır motoru şu an takıyorsunuz. Bu üzerindeki sıfır motor değil mi?
Evet.
Evet.
Plakayı da gösterebilirsin.
Blok hariç her şey yenilenmiş motor.
Sıfır motor.
Blok hariç her şeyi yenilenmiş bir motor.
Evet.
Evet.
Peki bu arabaya başka müdahale ettiğiniz alt takım vesaire,
Baskı balatası beraber değişiyor. Zaten söküldüğü zaman.
beraberinde baskı balatası da değişiyor. Zaten bu motorun üzerinde miydi?
Baskı balata motorla beraber çıkıyor ya.
Hariç.
O hariç de o da değişiyor. Yani sonuçta yeni.
Ha, o da değişiyor. Çıkmışken onu da değiştirelim dediler.
Bir daha çek vermesin arkadaşlar.
Zaten parçalar burada. Akisler değişiyor. Conta takımı değişiyor.
Oo, bu baya baya bakım yaptırmış.
Yağ. Aynen. Hı. Yağ.
Yağını değiştiriyor. Ön akisleri değiştiriyor.
Evet, akisler değişiyor. Aynen. Contalar değişiyor.
Ne contası hocam bu?
Manifold contası.
Manifold contası. Diğeri o normal conta herhalde.
Evet. Su borusu. Alt su borusu.
O bile sıfırlanıyor diyorsunuz.
Tabii tabii. Çünkü montaja giriyor.
Gerekli işlemler yapılıyor montaja girdiğinde.
Peki bu araç çıktığında Allah izin verirse, bir problem olmazsa, yani bir motor değiştirdiğinde arabanın tekrar aynı sorunları yaşama gibi ihtimali var mı?
İnşallah. Yok.
Yok diyorsun.
Yok. Gayet güzel. Devam ediyor.
Peki motor değiştirdiğinizde bir garanti süreciniz var mı?
Biz İzmir'e motor verdik. Adam 100.000 kilometre yol yaptı. 100.000 kilometre. Bir yılda.
Seyfi Ustam, şimdi bu motor değiştikten
Kontak yok.
Ama değiştirdim.
sonra kullanıcıların genelde yorumları size ne oluyor?
Alayım
Yani kaç kilometre gidiyor, ne kadar garanti veriyorsunuz bu sıfır motora? Ufak bir yorum alalım sizden.
Biz İzmir'e motor verdik. Kabuğu açmadan sadece yağına suyuna bakmak şartıyla arkadaşımız 100.000 kilometre yol yapmıştır. Masrafsız.
100.000 kilometre.
Evet.
Tabii bu her motor için olacak diye bir şey yok. Tabii motorun da aracın da bulunduğu yere göre Antalya ile Kars'taki araç ve kullanım şartları aynı olmadığından dolayı, ama böyle insanlar da var diyorsunuz.
Ya illa ki tabii aynen. Evet aynen. Evet aynen.
Peki Felicia'yı alan arkadaşlar neye dikkat etmeli? Aracı alırken neye dikkat etmeli? Nerelerine bakmalı?
İlk önce yedek su depo kapağını açıp orada basınç oluşuyor mu?
Ön
Ona bakmalarına.
yedek su deposu dediğimiz bu.
Evet şu. Burayı açarak bir de hortumları, şu hortumlarda sertlik varsa contada problem vardır.
Evet, bas.
Veya fan açmıyordur.
Fan açmıyordur.
He? Ama öncelikle burayı açacak. Burada kaynama varsa araçta problem var demektir.
Sonra kapağını tekrar kapatıp buradan sertliğine bakacak diyorsunuz.
Tabii. Aynen. Buradan da sertliğine bakacak.
Böylelikle aracın conta yanık olup olmadığını mı anlamış oluyoruz?
Evet, aynen doğrudur. Ha.
Peki başka dikkat etmesini gerektirecek bir durum neler?
Bir de şu yağ kapağını açacak.
Evet.
Bu forlitlerde
O tabii yeni olunca <laughs> sökmek de zor olur sana. <laughs> Tabii siz bunları mümkünse bir ekspertiz de yaptırın, çok güzel olur ama eğer Ankara'daysanız Seyfi Usta'ya da gelin, mutlaka ki sizin için bakar araca.
şu içinde yağ köpüğü oluşuyor conta yanık olduğunda veya blok çatlak olduğunda, motorun içi su aldığında şu içerisi balçık oluşuyor.
Balçık şeklinde.
Yani böyle beyaz beyaz ne derler, tahin.
Beyaz beyaz, evet, ama burada herhangi bir problem yoksa, bu şekilse temizse bir sıkıntısı yoktur.
Tahinleşme oluyor.
Veya şu hortum pamuk gibi ise, yumuşacıksa, buraya su basmıyorsa motorda sıkıntı yoktur. Gönül rahatlığıyla alabilir.
Vallahi çok iyi. Peki sıfır motorun fiyatı şu an ne durumda?
Şu an 45 lira.
45.000 TL bugünün şartlarıyla fiyatı diyorsun.
Evet. Ama şimdi şöyle, aracın bloğu çatlak oluyor. Kullanılmaz halde oluyor. O tabii fiyatı fazlalaştırıyor. O şekilde biz eskiyi almıyoruz. Araç sahibinde kalıyor.
Sonuçta siz de normal şartlarda siz de o eskiyi alıp üstünü komple sıfırlayıp sadece bloğunu kullanıyorsunuz.
70 lira oluyor bize. Tabii blok hariç.
Değil mi onun?
Evet, sadece gövdesi.
Yani sadece bloğunu kullanıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Geri kalan hepsi sıfırlanıyor.
Evet.
Vallahi inşallah bu motoru yeni taktıran arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bak orada da hurdalar var.
Allah razı olsun.
Biz kullanmıyoruz.
Bu şeyde bu araç nereye gidiyor bu arada?
Antep'ten geldi bu araç. Antep'e geri gidecek.
Antep'ten geldi. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız gitsin.
Antep'ten geldi.
Burada da blok mu oluyor bunlar?
Yok ama eskiler.
Eski bloklar. Bunlardan işte sıfır motoru yapıyorlar arkadaşlar. Şayet blokta çatlak, kırık vesaire yoksa bu da Skoda Favorit'in motoru. Araba da gayet temizmiş. Sormak istediğiniz sorular olursa Seyfi Usta'ya yorumlara yazın. Bizzat kendisi yanıtlayacaktır.